Merhaba.
Merhaba.
Bölümün neydi acaba?
Görsel İletişim Tasarımı.
Bize bölümünü tanıtabilir misin?
Tabii, gelin benimle. Burası İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Atölyesi. Görsel İletişim Tasarım Bölümü öğrencileri olarak atölye çalışmalarında da aktif rol alıyoruz. Görsel İletişim Tasarımı bölümü öğrencilerinin hazırladığı çalışmalar fakültemizde sergilenir. Fakültemizde amfiler ve çeşitli derslikler yer alır. Umarım fakültemizi ve bölümümüzü beğenmişsinizdir. Sizleri de Kocaeli Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı bölümümüze bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Görüşürüz.